Salam əkumarkəcə. Bu gün sizinlə FC Mobile oynayacağıq keçə video. Bu gün sizinlə yeni ad ilə FC Mobile-də də dostu yeni çıxan oyun FC Mobile oynayacağıq. Burda o UEFA Çempionlar Liqasında Qalatasaray ilə finala qədər gəlmişəm. Finalı isə sizinlə az sonra Manchester City qarşısında oynayacağıq. Oyuna keçək. Final UEFA Çempionlar Liqası <laughs> Yeni oyun FC Mobile Musiqinin biraz əştəş Ve oyuna başlıyoruz. Cardi. Torreira. Hakim Ziya. Kapitede. Vardı. Kovacic. getirdim. Bardakçı. Abdülkerim bardakçı. Cardi. İkart'tan Mertens'e top çarpmıyor. Mertens yeni götür. Mertens. Diaz, Alvarez, Erling Braut Haaland, Kovac, olmadı, Kovacic, Jack Grealish, geldi Haaland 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 koyma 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 koyma, koyma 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 bitirdik topu. Rodri, Rodri. Angelinho. Haaland, Haaland, Haaland geldi. Ay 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 ay, ay. Haaland. Fernando Musiala. Korner istifade edecekler finalda. UEFA Şampiyonlar Ligi'sinin finali uzaklaştırdık, uzaklaştırdık, uzaklaştırdık. Süper, süper, süper. Kovacic. Jack Grealish. Torreira topu götürdüm. Torreira. Torreira da Icardi. Icardi, Icardi. Mertens. Icardi. Offside oldu. Off <laughs> Aki istifade edin. Ben Aki İstifade etti. Abdülkerim bacak topu, get topu getirebilir mi? Alant. Tamam. Mertens. Mertens. İcardi gördü. Kardiya top çatdır. OK. Topu götürməyi bacarır. Və ilk hissə artıq bitmək üzrədir. 44-cü dəqiqədir. Alvarez. Bir dəqiqə artıq. Artıq. Kerem. Kerem aktiv qoluna top çatdır. Bernardo Silva. finalda bile yani çok Manchester City'de oynamak bildiğiniz gibi geçen ilin Şampiyonlar Ligası'nın galibi değildim ki Icardi hadi Icardi haydi Icardi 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 49. dakikada UEFA Şampiyonlar Ligası'nın finalında Icardi Kartdan muhteşem keçiş ve gol. Hesab açılır. 49. 49. dakikada gol oldu. 1-0. Önde. Kovacic. So, Erling Braut Haaland. Erling Haaland içeri topu Torreira. Mertens, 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 Mertens'ten Mertens, Mertens, Icardi, Icardi'ye. Qayda pozuldu mu? Ay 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 ay. Qardaş top takımı üstünə keçir. UEFA Çempionlar Ligası finalı devam edir. Kerem aktif ki topu götürə bilmir. Haaland, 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 Haaland. Nel son götürə bilmir. Haaland, bardakçı. Abdülkerim bardakçı. Ziyeh o oyundan daha doğrusu yedekleri alınacak Tete yerine meydan dahil olacak ne yedim ki Kerem aktif Kerem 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 aktif yolu gidip olmadı olmadı ve değişiklik ve kapıdan zərbə top Kerem aktif çıkmıştı Rodri Bernardo Silva çıkar değiştirilecek yerine bakan bu girecek. Demirbay. Demirbay. Demirbay Ali Demirbay. Mertens. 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 Mertens'in bir orta. Icardi. Olmadı. Olmadı. Icardi. Topu götürebilmir. Kovacic. Kovacic. Topu götürdü. Torreira. 85. dakikada oyunda son dakikalar gelir. Olmadı. Ve Dani Walker. Bernardo Silva. Kovacic, Demir var tabi götürür. Geride götürme. Manchester City'den. Martens. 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 Ve maç bitti. Maç bitti. UEFA Championlar Ligasının finalında. Galatasaray Manchester City'ni 1-0 məqlum edilerek kuboku alır ve Gördüğünüz kimi Galatasaray ve Kubuk Galatasaray'ın Kubuk Galatasaray'ın Kubuk Galatasaray'ın Onların yanlar 49. dekili vurdu. Onu bir daha izley. Bu gol sayesinde biz Manchester City'ni mağlup edebilmiştik. Kardi, kardi, kardi. İkardi Icardi. nü müftəşən zərvəsi Enderson məğlub idi. Görünüşləri görürük. Merhaba arkadaşlar şey, videomuz bu kadar idi. FC Mobile mobil hakkında bazı daha doğrusu çok video atacağım. Sağ olun sağ olmak.